Antep'in nesi meşhur?
Hamamları. Antep'in hamamlarına girdik. Hamama girdik, terliyoruz ama ya.
Bu ne ya? Burası hamamın özel bölümüymüş. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Antep'ten selamlar. Gene Zeynep'le beraber. Erkan. Allah ne verdiyse <laughs> yemeli içmeli gezisine devam ediyor. Gerçi biz çok yemedik daha Antep'teyiz de. Az önce bir müzeye girdik. Ne müzesiydi?
Mutfak müzesi. Tabii ki Antep'te olmazsa olmazdı.
Bilinenin aksine bilinmedik 100 çeşit yemeği var. Yani anlayacağınız Antep'e geleyim de ben yiyeyim hepsinden tadayım deseniz herhalde bir ay sürer mi?
Mümkün değil. Yani fazla bile sürebilir.
Sürer sürer. Çok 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 acayip. Şu çocuğu ağlatmayın yalnız ya. Niye ağlıyor bu? Kim ağlatıyor? Bu çocuk 40 günlük bir çocuk.
Lohusa hamamındayız çünkü.
Evet.
Bebecik yıkanıyor annesiyle birlikte. Anneye nefse bebeğe 40 tas su dökülüyormuş. Lohusa hamamında sağlık için.
Anneye, nefse, bebeğe.
Bebeğe.
Aa, 120 tas o zaman. Bu da niye ağlıyor? Susturun şu çocuğu. Hadi.
Daha 40 günlük ne yapsın?
Evet. Bir de şey var. Mesela bizim hamamlarda, erkek hamamlarında bu kadar eğlenceli değil ya. Bizde en fazla kese var.
Kadınlar her zaman çok eğlenir.
Baksana şöyle. İçli köfteleri, dolmaları, biberleri, şunları bunları. Bak burada neler var, çiğ köfteleri falan var.
Evet.
Meyveleri var orada. Bak bizimkinde bu kadar ha.
İlk defa erkek hamamına girdim. <laughs> Garip hissediyorum kendimi. <laughs>
Allah'tan erkekler sahte. Burada bir tek erkek var. O da benim. Tamam mı kızım?
Diyorsun.
<laughs>
<laughs> Şey var ama sizde de yiyecek içecek ya.
Ya o hikaye be.
Bak ya.
Yok annem ben biliyorsun ben hamam kültürü bende var. Ben hamam gezerim yani.
Tamam.
Nereye gitsem girerim. Çerkezköy'e giderim girerim. Edirne'ye giderim girerim. Bursa'ya giderim girerim. Ama yani Antep'in hamamı meşhur dediler. Hakikaten başkaymış ya. Bunlar demek ki erkekler burada yiyorlar içiyorlar.
Evet.
Bende yok öyle şeyler. Bize hiç kimse bir şey ikram etmedi. Çay ikram etti 10 lira.
He.
Hemen şuna <laughs> ne ikram ettiyse para aldılar bizden. Öyle ne o dolmalar, sarmalar, çiğ köfteler falan. Mümkün mü öyle bir şey?
Anne eli tutulmaz deyip.
Deyip deyip Antep'te mırrayı bile 20 liraya içtik ya. <laughs> Beda.
Antep değildi orası, Urfa'ydı.
Hani Urfa'ydı Urfa. Kafam karıştı artık gitti.
Ha, zaten sabah ben dedim ya, neredeyiz biz şu an diye bir an bir abandone oldum yani neredeyiz acaba diye.
Kafa gitti. Kafa gitti. Evet. Evet. Şimdi çıkıyoruz buradan. Çok terledik. Gezelim bakalım Antep'te bizi neler karşılayacak.
Hamamdayız ya. Neyse kimse duymadı.
Görüşürüz. <laughs>
Aa, yeni düştü ya. Kale gibi gördüm seni. <laughs> Yedin, yedin baklavaları, yedin baklavaları, ağırlık çöktü tabii değil mi?
Cevap vermemeyi tercih ettim. Fark ettin mi? Evet. Bir de bu sıcağı çıkardım beni baklavadan sonra. Neyse kaleyi görmek lazım ama gelmişken.
Evet. Antep'in hamamları dedik, hamam müzesine girdik. Hemen yanında para müzesiyle mutfak müzesi de var. Yani oraları göstermedik size ama siz gelip görebilirsiniz. Güzel yani işte ama böyle büyük büyük müzeler değil. Şimdi bakalım kalede bizi ne bekliyor onu göreceğiz. Gaziantep Kalesi, kuzey ve kuzeydoğusu doğal kayalık olan bir höyük üzerine kurulmuş olup, höyük M.Ö. 3600 yıllarına tarihlenmektedir.
Erkan, Erkan, seslendirme yapmıyorsun.
Kale ilk kez... Bırak beni okuyacağım.
<laughs>
<laughs> Bırak beni okuyacağım.
Eski günlerin geldi aklına galiba.
<laughs> Okuyorduk ne güzel ya.
<laughs>
Höyük diyorduk, kuzey diyorduk, kayaç diyorduk, bir şey diyorduk ya. Hay Allah.
Okuyucuyum diyorsun.
Okurum. <laughs>
<laughs>
Bu arada şeyi gösterebilir misin? Bu gel, nereye gittin?
Neyi göstereyim?
Kadrajdan çıkma. Heh.
Çıkmayayım, tamam çıkmayayım. Buradayım.
Bu kaleye neyle girdik? Oh ne oldu?
Yahu bilmiyorum, bir sürü kart oldu cebimizde. Müze kartı oldu. Antep ne kart?
Antep kart.
Antep kart. Yani bütün müze, belediye müzelerinde otel kartları.
Ya bir sürü şey. Otel kartlarını falan sayma yani. <laughs>
Yani kart enflasyonu yaşıyoruz şu an.
Evet, cüzdanlarımız dolu görünüyor.
Hangisi hangisiydi karıştırıyoruz.
Evet. Şu kartı bir gösterebilir misin?
Ne?
Cebimde. Orada değil.
Hangi cebinde?
Orada.
Burada mı?
Galiba.
Değil.
Öbüründe. Heh, iyi tamam.
Böyle bir kart. Böyle böyle.
Evet.
Bununla Antep'teki müzelere ve toplu taşımayı da kullanabiliyormuşsunuz. Dolum noktaları var.
Evet.
Yani Bursa'da da benzer şeyler geçerli. Doldurup kullanabiliyorsunuz.
Bu arada hani
Kültür Bakanlığı'na bağlı müzelerde müze kart geçerliymiş. Belediyenin müzelerinde de bu kart geçerli.
şu kart geçer.
Şu kart geçerli.
Şuski.
Bu kart dediği.
<laughs>
<laughs> Evet, şu ki güzeldi o. Ya Şanlıurfa'da <laughs> su ve kanalizasyon işletmesinin kısaltması Şuski'ydi ve o bize çok enteresan ve komik gelmişti.
Şuski. Evet.
Onu tekrarlayıp duruyoruz arada.
Çünkü bu İstanbul'da İski, Bursa'da Buski de mesela Şanlıurfa'da Şuski.
Şuski.
Böyle şey gibi oluyor.
<laughs> Yani <laughs> bir şey yanlış söylemişsin gibi.
<laughs> Eğlenceli. <laughs> Dilim şuştu da Şuşki ne tarafta acaba?
<laughs>
Arkadaşlar da kahraman Gaziantep'liler onların ünvanını
Antep'in Gazi ünvanını almasına sebep olan
arkadaşlarımız, Mehmetçiklerimiz, kadın erkek vatandaşlarımız, atalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz burada da yine.
atalarımız.
Bu arada minareleri çok hoş tasarımlı.
Süslü süslü.
Onu da söyleyelim, süslü süslü. Yakından da çeksek çok da net gösteremiyoruz. Gelin görün. Kahraman Gaziantep'li bir kara yılan burada.
Ay, bu çocukları idam mı etmişler?
Evet ve Şehit Kamil ve annesi burada.
Ay.
Evet, burada acı bir tablo çıkıyor karşımıza. Girişte Dokurcum Değirmeni'nde şehit düşen 14 çocuğu temsil ediyor. Bu da bizim tarihimize dahil acı bir hatıra. Allah'tan başka ilah yoktur yazıyormuş.
Kitabenin tabii bizim anlayabileceğimiz Türkçe'de yazılmış olması hoşuma gitti. Çünkü biz maalesef okuyamıyoruz gerçek kitabeleri.
Evet. Diyor ki Ya Rabbi sen Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali üzerine salatu selam ve merhamet et. Bu kapı 965 senesi milat 1544, evet, Muharrem-ül Haram ayında ve Sultan Selim Han oğlu Süleyman Han zamanında tamir olundu diyor.
Miladi 1500.
Bak, detayı duydun değil mi?
Duydum.
Tamir olundu.
Evet.
Ne zaman yapıldı? Kim bilir ne zaman.
Çok önce.
Hadi gidiyoruz. Gel müzeye girelim önce.
Fakat gün geçtikçe erzak bitiyordu. Buna bağlı olarak yapılan son taarruzlar başarısızlık ve ağır kayıplarla sonuçlandı.
Hala şeyler var bak, kazı çalışmaları falan var burada.
Evet, evet. Hala bir şeyler çıkıyor çünkü.
Yani nasıl bir memleket burası değil mi?
Bir memleketteyiz, değil mi?
Nereye elini atsan altında başka bir medeniyet çıkıyor. Onu kazıyorsun, onun altında daha başka bir şey.
Evet, katman katman medeniyet.
Evet.
Medeniyetin beşiğindeyiz.
Evet.
Çok şükür öyle bir memlekette yaşıyoruz.
Evet. Bir de şu karşı taraftan şehre bakalım mı? Bakalım hemen aşağıya inmeyelim yani.
Bakalım. Tamam.
Burası şeymiş, kale hamamıymış. Kale hamamı. 2000 yılında yapılan arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılmış.
Eyyubiler dönemi.
Eyyubiler dönemine 13. yüzyıla ait olan bir hamamdır.
Yine seslendirmen Erkan'a döndük.
<laughs> O şey, o geliyor, içeriden geliyor, tutamıyorum ben onu.
Yazı görünce öyle okuyorum diyorsun.
Yazı geliyor. <laughs> Kışı görünce başka türlü.
Aa, yapmasaydın.
Oo! <laughs> Hemen bakalım.
<laughs>
Kale Camii. Kale Camii 2000 yıl... <laughs>
O da 13.
İki olma 2000 yıllarda yazmış.
yüzyılda yapılmış.
Öyle bir şey yok. Yanlış yazmışlar. 2000'li yıllarda herhalde. Değil mi?
Herhalde.
2000'li yıllarda yapılan arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılmış bu. Cami Eyyubiler döneminde 13. yüzyılda yapılmış. O dikdörtgen planlıymış.
Burası yani.
Caminin güney cephesinde yarım daire şeklinde olan mihrabı ortaya çıkarılmıştır. Nerede? Görelim. Sanıyorum şurası.
Orası. Evet.
Evet, şu. Arada görünüyor. Ya da şurası. Bilmiyorum. Güzel yapılar, güzel. Şey yapıyor, heyecanlandırıyor.
Evet. Ben diyorum ya böyle tarihin yerlere gidince böyle ağzım açık izliyorum, konuşamıyorum.
Evet. Güzel, gel bak. Gel şimdi sana şehri göstereyim.
Tamam.
Sana demedim, onlara dedim. <laughs> Şey, gel yavrum sana şehri göstereyim bebeğim gel.
<laughs>
Gel bak ne göstereceğim sana. Şehir.
Bana gösterme tamam.
<laughs> Antep. <laughs> Burada bak şey olmadı ama. Şivemiz kaymadı.
Şivemiz kaymadı. Tamam sıcak ama bir Urfa ve Adana ile kıyaslayamam kesinlikle.
Sıcak ama öyle yani.
Bu sıcağa benzer bir sıcak Bursa'da yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
O yüzden çok yabancılık çekmedik ama Urfa ve Adana böyle gerçekten şivemiz kaydı.
Böyle falan yapmaya başladık yani, öyle o kadar sıcaktı. Şehir mi görmek istiyoruz? Hadi bakalım buyurun. Buyurun şehir. Orada da anıtlar var aşağıda yukarıda böyle bir şehir. Böyle büyük bir şehir. Şöyle geçtik.
Orada sanayi odası var karşıda. Şehir buradan böyle gidiyor. Böyle dönüyor. Panorama şehir. Tam ortada kale.
Evet.
Hani şeydir ya. Dur gene gel konuşalım. En son Göbekli Tepe'de böyle konuştuk. <laughs> Şimdi şehirde genelde kale böyle bir tepede olur. Evet, o doğru. Burada da bir tepede. Tepe tam tabii doğal höyük.
Zaten doğal höyükmüş ya bir tarafı.
Onun için böyle bir yere konumlandırılmış. Ama mesela hani böyle daha bir kenardan mı korur? Hani öyle geliyor bana sanki. Bazı şehirlerde öyle şehrin kenarı ondan sonra yapılaşma şey yapar, devam eder. Burada
Ama Bursa'da da bizim kale ortada biliyorsun.
evet, etrafına serilmiş burada da şehir. Çok güzel olmuş yani.
Evet.
Ben Antep'i sevdim bu arada. Sadece şey şikayetim var. Parke taşlı yollarda arabalar çok hızlı, motosikletler çok yoğun. Ve hani soldan gideyim rahat ederim diyorsun. Solda bir şey çıkıyor. Sağdan gideyim rahat edeyim diyorsun. Orada bir şey çıkıyor.
Burası trafiğe kapalıdır artık diye diyor düşünüyorum.
Artık burada da
Bakıyorum bitiveriyorlar dibimizde arabalar ya da motosikletler.
evet. Hep araç. Hep araç.
Çok fazla, evet.
Yani şehrin merkezini buradan buranın belediye başkanını hala Fatma Şahin mi?
Öyle diyebiliyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum. Ona söyleyelim şehrin merkezini trafiğe kapatsın. Baba.
Ama galiba o biraz zor ya.
Yo yo, olsun.
Alışveriş, çarşı.
Yürüyerek gezilecek 2 kilometre çapında bir merkez burası yani. Öyle tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Yani kapat gitsin baba. Etrafından gezer insanlar. Park yerleri yeterince çok zaten. Oralara park edip ticarete devam edebilir insanlar yani. Bence.
Çok rahatımıza düşkünüz ya. Arabasız bir yere gidemiyoruz artık ya.
Ya işte belli saatlerde kamyonlara falan izin verilir. Mal taşınır.
Evet, bizim Cumhuriyet Caddesi gibi.
Bitti gitti. Bizim merkez böyle. Evet.
Neyse onlar biliyorlardır işlerini ama dediğim gibi yani çok fazla yoğun ve dar parke taşlı sokaklarda zorlandık biraz trafikten dolayı.
Zorlandın mı şen kuşum?
Zorlandım.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Zeugma Müzesi'ne mi gideceğiz?
Hadi gidelim.
Bilmiyorum ki, rotayı sen oluşturdun.
Rota tekrar oluşturuluyor.
Rota oluşturuluyor. <laughs>
Ah, getirdin gene bizi müzelere.
Ben yine kendimi kaybettim.
<laughs> Evet, neredeyiz?
Zeugma Müzesi'ndeyiz.
Gaziantep Zeugma Müzesi'ndeyiz.
Mozaik Müzesi'ndeyiz.
Mozaik Müzesi'nde birbirinden harika eserler var. Kendimi böyle sanatçı gibi hissediyorum. Hatta bir hata falan buldum yani eserlerde öyle.
<laughs> Eserlerde değil. Açıklamalarında. Evet.
Çevresinde hata bulduk. Neyse önemli değil, onları göstermeyeceğiz. Çok güzel bir müze. Bakar mısın şuraya bak.
Bu renkler gerçek renkler yani.
Evet. Gel.
Milattan sonra 2-3. Yüzyıllara tarihleniyor bunlar.
Evet. Bakar mısın? Bu arkadaş neymiş? Duvar resmi diyor. Bu da milattan sonra 2. 3. yüzyıl Zeugma antik kentinden. Böyle müze şu şekilde genel bir göstereyim.
Çok detay verirsem, aa biz gezdik dersiniz, gelmezsiniz o yüzden. Ha, bu arada bu müze için
Kültür Bakanlığı'nın müze kartı geçerli.
müze kart, evet. Yani müze kartla girebilirsiniz.
Evet.
Ekstra bir kart almanıza gerek yok. Ama Antep'te genel müzelerin az önce söylediğimiz gibi belediyeye bağlı olduğu için burada toplu taşıma araçlarında kullanılan dijital kart alıp içine yükleme yaptığınız zaman gezebiliyorsunuz.
Belediyeye bağlı olan müzeler.
Öyle yani. Bu arada gel yürürken bir şey konuşacağım seninle.
Konuş benimle.
Az önce konuşacağım seninle.
Konuş benimle. <laughs> Tamam, tamam konuşalım o zaman.
<laughs> Konuşacağım. Seninle konuşmamız lazım. Şuradan yürürken sütunlar
Ya evet, neye şahit oldum ben az önce ya?
gel gel işte onu söyleyeceğim sana. Ben söyleyeceğim ama. <laughs> Sütunlar arası konuşma yapıyorum sana.
Tamam söyle.
Olmadı. Işığımız ters kaldı. Hadi gel.
Tamam.
Allah ışığını eksik etmesin.
Amin. <laughs>
Şimdi müzeye girince bu yerlerde işte mozaiklerin, efendime söyleyeyim bir takım sfenkslerin, heykellerin etrafında neler var?
Yani ip, tabii ipler var.
İpler var. Yani bu buraya uygun olsun diye de iplerin rengi de bu duvarların rengine yakın seçilir.
Doğal renkler işte.
Yani şöyle gösterelim. Böyle ipler işte yani.
Yani ayraç.
Ayraç. Böyle buralara girme diye.
İnsan sen girmiyorsun.
Bağırma.
<laughs> Ben gitmek istiyorum.
Vallahi şikayet ediyorum ya. Ablamın biri geldi. Hop atladı üstlerinden bayağı hani Romalı. <laughs> Buralar benim gitti Lahit'in, evet.
Gitti lahitin üstüne oturdu.
Lahit mi artık kurna mı neyse onun üstüne oturdu.
Lahit lahit.
Ama birden ortalık karıştı.
<laughs> Güvenlikler koşuştu.
<laughs> Ne oluyor ne oluyor diye.
Çıkın hanımefendi, çıkın oradan diye.
Yani arkadaş hani hiç alınmadı.
Alınmadı da üstüne ilk başta.
Bir de şey var. Bu birinci vaka, ikinci vaka şununla karşılaşabiliyoruz böyle yerlerde. La oğlum her yer taş ama koyayım. Ne bu yani hiç ne anlamadım ki ben bir şey denilebiliyor. Gelmeden önce bir araştırın derim. Mozaik müzesi ise başka bir şey beklemeyin zaten.
Hayır, müzeye gidince zaten ne bekleyebilirsin anlamadım ki.
<laughs>
Yani eski bir şey olacak.
Yani.
Eski yapılar dedi adam ya.
Abi belki revü kızları falan çıkacak, dans edecek diye geliyor buraya. Ne bileyim işte para verdik eğlendirin bizi hesabı gidiyor herhalde. Anlamadım ben de, herhalde taş olacak ne olacak yani burada.
Yani böyle.
Nutkumuz tutuldu, paylaşalım dedik ya. Hadi bakalım devam edelim.
Evet.
Bu müzeye gelip de herhalde
İkonik bu Çingene kızını görmesek olmazdı ve size de göstermesek olmazdı.
evet. Anlatmak ister misin Zeynep? Bu Çingene kızının devamı nerede?
Devamı sağda solda çalınmış, geri aldığımız parçalar var bildiğim kadarıyla ama daha da almamız gerekenler var tamamlamamız için tabloyu tabiri caizse.
Bakar mısın? Paramparça bir mozaik. Bu
Çalınmış derken yurt dışında yani.
evet, yani parçalar yurt dışında. Yani böyle kültür hırsızlığı. <laughs> Yok senindi benimdi ben buldum falan hikayeleri aslında.
Öyle.
İşte hepsi bu topraklarda, hepsi bu coğrafyada.
Ben böyle dalmışım, kendimden geçmişim.
Ben mozaikleri çekiyordum bebeğim. Sen hiç rahatsız etmek istemedim seni.
Sana ben üzerime alındım.
Baktım sen dalmışsın. Biraz baktım, biraz baktım böyle. Dedim bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir şey anlat bize diyeceğim. Sen diyeceksin ki ha, ne oldu? Neredeyiz? Geldik mi 2022'ye? <laughs> Geçtik bile annem, geçtik.
Evet.
Çoktan geçtik.
Teşekkür ederim beni buraya getirdiğin için.
Rica ederim. Gidelim mi bir şeyler yemeye?
Gidelim.
Ya konuşamıyorum bile.
Evet, fark ettim.
Hep zenginlikten, bu kültürden kaynaklanıyor bebeğim ya.
Fark ettim onu.
Gidelim biraz Antep mutfağından birer kırıntı olsun atıştıralım. Hepsinden istiyoruz ama yiyemeyiz biz. Bize çok gelir.
Evet.
Biz evet.
Limit hemen aşılıyor bizde.
Biz bir baklava yedik tamam. Ondan sonra bir şey ne o, beyran çorbası içtik. Çok güzel ama alıştığımız bir lezzet bizim. Yani Doğu mutfağında böyle sarımsaklı, etli çorbalar falan zaten var. Biz de bu kültüre yabancı olmadığımız için çok da sevdik. Midemiz bayram etti. Şimdi değişik bir şeyler bulalım da yiyelim.
Tamam.
Haydi.
Haydi gidelim.
Bitti. Antep bitti.
Bir taş kaldırım taşı sokağında kaybolduk.
<laughs> Bir kaldırım taşı sokağında dar geçitlerin olduğu, yani şöyle ufak tünellerin olduğu, ucunda bizi neyin beklediğini bilmediğimiz bir sokağa doğru girdik. Zaten hayatta öyle değil midir? Bak nasıl?
Evet.
Evet. Şimdi Antep güzel şehir olarak tarihi mekanları falan var. Müzeleri var. Yemesi içmesi güzel ama bize biraz hani pahalı geldi.
Pahalı geldi.
Yani bir İstanbul düşünüyorum, Bursa düşünüyorum, Şanlıurfa düşünüyorum. Hepsine göre biraz daha pahalı geldi.
Pahalı.
Ama duyduğumuz kadarıyla mesela daha doğuya gittikçe mesela bir Mardin daha da pahalıymış. Öyle şeyler duyduk. Bayağı müziğe denk geldik ya.
Yani
Nereye çık?
O tünelin böyle bir yere çıkacağını da tahmin etmemiştim.
Evet. Bak tünelin ucu nereye çıkıyor? Allah Allah. Buralarda işte kafeler, katmerler, künefeler. Gel biz gene geldiğimiz yere geri dönelim. <laughs> Müzikten konuşamayacağız çünkü. Aa, Orhan Babalar falan çalıyor.
Her telden var ya.
Her telden var. Şimdi Antep'e gelirseniz, merkezde konaklamak isterseniz otel fiyatları 700 ile 1000 lira arasında değişiyor.
Evet.
Hani böyle etrafı otelden çıkar çıkmaz hemen 1,5-2 kilometre çapında bir yerlere gideyim derseniz odur.
Ki zaten öyle mesafeler.
Öyle. Ondan sonra işte kahvaltınız bedavaya gelir ama bir yerde oturup baklava yiyeceğim derseniz iki kişi 100 liraya çıkıyorsunuz. Öyle hani böyle aman aman da işte onar dilim falan değil yani. Normalde
Normal bizim büyük şehirlerde porsiyon neyse o.
3 dilim bir şey veriyor. Ama işte kilosu 60 lirayla 150 lira arasında değişiyor fıstıklı baklava burada yerine göre. Onun haricinde istersen burada duralım biraz. Onun haricinde bir yerde yemek yerseniz iki kişi 250-300'e kadar çıkabiliyor. 400'e de çıkabilir.
Yani.
Daha uygunu var mıdır? Vardır. Mesela bir beyran çorbası içer çıkarsanız 90 liraya çıkarsınız aşağı yukarı. Çünkü 45-50 liralarda geziyor onun da fiyatı. Yani anlayacağınız buranın maliyeti bu. Siz hesabını yapın, toplayın.
<laughs> Evet.
Evet, bizden bu kadar.
Ama gelin görün. Gelin tadın.
Beğendin değil mi sen?
Beğendim.
Beğendim. Yani hem modern sanayisi olan bir şehir hem de tarihi dokusunu kaybetmemiş.
Beğendim. Tam böyle ikisinin ortası bir şehir.
Evet.
Yani Şanlıurfa çok otantik, tamamen eski ama otantik dediğim gibi kalmış olduğu gibi. Burası hem eski hem yeni.
Biraz öyle, biraz böyle.
Evet.
Ama şöyle de söyleyeyim, hani baklava şurada yenir, katmer burada yenir, yok yemek şurada yenir gibi bir şey yok. Nereyi bulursanız girin yiyin. Çünkü hepsi aynı aşağı yukarı. Biz bayağı 2 gündür buradayız. Oraya gidiyoruz, oradaki lezzet güzel. Buraya gidiyoruz, buradaki lezzet güzel. Yani şunun şurası meşhur, bunun burası ama şöyleymiş, böyleymiş. Duyduğunuza inanmayın yani.
Evet.
Onu da söyleyelim açık açık.
Kesinlikle öyle.
İşte baklava şurada yenir, işte gidersin yersin ama reklam olduğu için biraz kazıklanırsın yani.
Reklam olduğu için onlar artık evet biraz da meşhur oldukları için şey oluyor.
Evet.
Biraz fiyatları yükseltmişler anladığım kadarıyla. Ama normal bir tatlıcı da tatlıcı yani burada.
Hadi. Evet.
Ve adım başı da bulabilirsiniz. İstediğiniz, beğendiğiniz yere girin, yiyin.
Evet. Yani kalenin etrafında konumlanmış bütün mekanlar sizin arkadaşlar. Benden bu kadar.
Görüşürüz. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Videoya bir like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok seviniriz.
Lütfen abone olun.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.